Dersim'in ismi iade edilsin. Dersim halkından resmi özür dilensin. Sürgünler, kayıplar ve evlatlık alınan çocukların listesi açıklansın. Seyit Rıza ve arkadaşlarının mezar yerleri açıklansın. Dilimize ve Kızılbaş Alevi inancımıza özgürlük, Munzur'daki baraj projeleri iptal edilsin. Evet, bu talepler Dersim katliamının 75. yılında Avrupa ve Türkiye'de birçok yerde eylemler yapan on binlerce insanın ortak talebiydi. Bundan tam 75 yıl önce 4 Mayıs 1937'de devletin aldığı karar ve ardından başlatılan askeri harekatla Dersim toprakları bombalanarak aralarında kadın, çocuk, yaşlının olduğu binlerce insan katledildi. 2 yılı aşkın devam eden askeri saldırılarda on binlerce Dersimli katledildi, bir o kadarı da bilinmedik yerlere sürgün edildi, aileler parçalandı, yüzlerce çocuk başka ailelere evlatlık verildi. Bu katliam kararının alındığı 4 Mayıs günü Türkiye'de olduğu gibi Almanya'nın Köln kentinde de binlerce insan bir araya geldi ve devletin bu insanlık utancıyla yüzleşmesini istedi.
Cümleniz buraya hoş geldiniz. Bugün buraya toplanmamızın nedeni bundan 75 yıl evvel Dersim'de bir soykırım olmuştur. Bu soykırımında ölenlerin anısına hepinizi elinizi göğsünüze koyarak Hak Muhammed Ali Darı'na saygı duruşuna davet ediyorum.
Dersim'de 1937-1938'de gerçekleştirilen katliamın 75. yılında Almanya'nın Köln kentinde binlerce kişinin katılımıyla bir protesto mitingi düzenlendi. Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu tarafından çağrısı yapılan ve başta Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu olmak üzere pek çok kurum ve kuruluş tarafından da desteklenen miting, Tarihi Dom Kilisesi'nin yanındaki meydanda gerçekleştirildi.
Eğer Dersim katliamından ders çıkarsaydık Maraşlar, Çorumlar olamayacaktı. Ama bugün çok şükür artık tarihimizi de biliyoruz ve bize zulmedenleri de biliyoruz, soylarını da biliyoruz. Omuz omuza.
Değişik kentlerden otobüslerle gelen binlerce kişi, sağanak yağmura rağmen taşıdıkları pankart ve dövizlerle katliamı bir kez daha kınarken, devlete dilediği özrün gereğini yapması çağrısında bulundular.
Şimdi her şeyden önce bu yağmurlu havada bütün Dersimlerin burada toplamasından mutluluk duyuyorum. Tabii ki Dersim'in 75 yıl önce Dersim'deki katliamların, Dersim'deki soykırımın acılarını dindiremiyoruz ama hiç olmasa onları anmak için burada olmak, onlarla ruhlarını şad etmek için burada olmak da bizim görevimiz diye düşünüyorum. Bizim istediğimiz anlamda arşivlerin açılması, bizim istediğimiz anlamdaki belgelerin gün yüzüne çıkması hala bir sürü bahaneler uydurularak, Genelkurmay bazı bahaneler uydurarak bunlar bugün Dersimlere ulaştıramıyor. Dolayısıyla bu gerçekler er veya geç sahip olacağız. Bunları göreceğiz.
Yani gerçekten de Dersim halkı çok ezildi. Yani daha doğrusu Alevi halkı çok ezildi. Hala da ezilmiyor. Ama artık susmayacağız diyorum. Artık yola devam diyorum. Yani durmak yok diyorum.
Çok kötü bir şey. Çok ezildik, eziliyoruz da hala. Öyle artık bitsin diyoruz. Artık ayağa kalktık da kalkacağız da.
Bir gel bin olalım, beraber olalım. Bu katliam olmasın bir daha.
Hepsi yalan. Onların hiçbir zaman o faşistlere inanmayacaksın. İnanmayacaksın. Kendi direneceksin. Bir olmamız lazım. Hiçbir zaman yenilmememiz lazım. Yani bunu muhakkak kazanmamız lazım. Onlara karşı direneceğiz. Hepimiz bir olursa her şeyi yaparız. Her şeyi yaparız.
Seit der Gründung der Türkischen Republik im Jahr 1923 galt die Maxime: eine Rasse, eine Sprache, eine Konvention. Alle Menschen, die innerhalb der türkischen Grenzen lebten, sollten danach türkisch assimiliert und möglichst nach sunnitischem Islam unterworfen werden.
Dersim katliamı sırasında katledilen dönemin ileri gelenlerinin resimlerinin taşındığı mitingde yapılan konuşmalarda, katliamcı zihniyetin günümüzde de hala devam ettiği, Tayyip Erdoğan'ın dilediği özrün samimiyetten uzak olduğu vurgulandı.
Şimdi Dersim soykırımı bitmiş bir soykırım değil. Yavuz Sultan Selim başlattığı Anadolu'yu homojenleştirme, yalnızca Sünnileştirme, Cumhuriyet'le birlikte buna Türkleştirme sistemi bugün de devam ediyor. Şöyle bir anekdot verecek olursam daha iyi anlaşılır. 38'de boşaltılan köyler, öldürülen insanlar, köyler boşaltılıyor. Bu köyler bugün 38'in haritası uygulanıyormuşçasına yine boş bölgelerdir. Bunun kendisi bile 38'in bugüne aktualize edilmiş haliyle devam ettiğini gösteriyor. 75 yıldır bu belgeleri gizlediniz, gizleyerek suç işlediniz. Kendi halkınızdan gerçekleri, yaşanmışlıkları gizlediniz. Gizleyerek suç işlediniz.
Bu belgeleri artık açıklayın. Bu belgeleri açıklarken de Genelkurmay'ın yaptığı gibi tasnif ediyoruz deyip zaten savaşın suçu olan Dersim'de katliam yapmış bir orduya güvenimiz yoktur bizim. Bunu bağımsız tarihçilerin gözetiminde yapın. Bunlar böyle kamuoyuna açıklanmalıdır. Bir 75 yıl daha bu insanlar karanlıkta bırakılmamalıdır. Bu bir kere aydınlanmalı. İki, Dersim özürü yalnızca lafta bir özür değil. Okul kitaplarına girmelidir. Diğer bütün halklar bunu bilmelidir. Ve bizim Türkiye toplumuna söylediğim şey şudur. Etnik farklılıklar, Alevi, Sunni, Çerkez, öbürleri. İnançsal farklılıklar, Aleviler, Sunniler, Hristiyanlar. Bunlar birer bölücülük unsuru değil. Bunlar birer mozaik, birer zenginliktir. Türkiye demokrasi içerisinde, huzuru içerisinde yaşamak istiyorsa bütün bu çoğulculukları kendi zenginliği olarak görmeli. Bunları koruma altına almalı, bunları geliştirmeli ki kendi topraklarında huzur, barış hüküm sürsün, kardeşlik hüküm sürsün. Siz cinayeti işledikten sonra cinayeti unut gitsin diyen bir katil gördünüz mü? Suç işleyenin suçunun yanına kaldığı bir yerde suçun önlendiğini gördünüz mü? Suç işleyenin suçu yanında kaldığı sürece dünyada adalet sağlanamaz. Şunu da son olarak söyleyeyim. Dersim toplumunun kabul etmediği hiçbir barış projesi geçerli bir proje değildir. Ankara bunu böyle bilsin, bütün adımlarını da buna göre atsın.
Vay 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 vay. Nizalim o ciğerim akerdilay. Vay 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 lemne vay. Nizalim o makirme bilay.